Merhaba, bugün 2 dakikada şipşak soğan kavurması yapacağız. 9 tane soğanımı soydum ben. İsteğe bağlı istediğiniz kadar soğan ekleyebilirsiniz. Şimdi doğruyoruz soğanlarımızı. Soğanlarımızı bu şekilde ortadan ikiye bölük yanlamasına doğradık. Şimdi tavaya yağımızı alıp kavuracağız. Tavamıza yarım çay bardağı zeytinyağımızı aldık. Soğanlarımızı ekledik. Şimdi biraz kavurup kısık ateşte kapağı kapalı şekilde pişireceğiz. Soğanlarımız pişti. Şimdi içine yarım yemek kaşığı salçamızı koyup tekrar kavuruyoruz. Salçamızı da soğanlarla birlikte 1-2 dakika kavurduktan sonra şimdi üzerine yarım çay bardağı su ekleyeceğiz. Yarım çay bardağı sıcak suyumuzu ekledik. 1 çay kaşığı tuz ekledik. Şimdi kapağını kapatıp kısık ateşte tekrar 1-2 dakika pişireceğiz. Sıcak suyumuzla da 1-2 dakika pişirdik. Şimdi yumurtalarımızı ekleyeceğiz. Bu şekilde 2 yumurtamızı bütün olarak kırdık. Şimdi kapağını kapatacağız. Halen kısık ateşte bu şekilde gene 1-2 dakika pişirmeye bırakacağız. Yaklaşık 2 dakika kapağı kapalı şekilde kısık ateşte yumurtalarımız pişti. Üzerine biraz pul biber serptim. Şimdi sunumunu yapacağız. Yumurtalı soğan kavurmamız pişti. Sunumunu yaptık. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.